Herkese merhaba arkadaşlar. Konyaspor Fenerbahçe karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Artık zurnanın zort dediği yere geldik arkadaşlar. Can yakan haftalara geldik. Maalesef iki hafta önce puan kaybı Galatasaray'la aramızı açtı. Dün galatasaray inanılmaz bir galibiyet aldı. İnşallah biz de son nefesimize kadar mücadele edecektir inşallah takım diyoruz. Bakıyoruz, galibiyet bekliyor muyum? Bekliyorum. Konya'da ama kümeye oynuyor. Tüm hafta bu maça hazırlandı. Yani içimden bir his böyle birazcık Fenerbahçe'yi tanıyorsam bu maç puan bırakır, haftaya Galatasaray şampiyonluğunu ilan eder gibi geliyor. İnşallah korktuğum başıma gelmez. Takıma güvenmek zorundayız. Yap, yapacak başka bir şey yok çünkü elimizden başka bir şey gelmiyor. İnşallah kazanırız, kazasız belasız. Nereye kadar gidebiliyorsak gideriz. Senin düşüncen nedir?
Ağzından bal damladı. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. Güzel konuştun. İnşallah dediğin gibi olur. Ben vallahi mutluyum. Arkadaşlar biliyor, Galatasaray dostlarım eğer bu videoyu izlerlerse, yani Konya puan alırsa ya da kazanırsa bilmiyorum, izleyeceklerdir diye düşünüyorum.
Gol yiyorduk bu arada.
Evet, benim keyfim yerinde. Bütün Galatasaray dostlarımın keyfi de yerinde. Dün mükemmel bir galibiyet aldık. Sivas'ı paramparça ettik. Ee, Mayıslar bizimdir. Her zaman bunu diyoruz. Yıllardır bu böyle. Bu sezon da böyle olacak. Daha önceki videolarda da çok söyledim. En büyük isteklerimden biri, gene geçen sene de böyle bir kapışma vardı. Herkes biliyor. Sen hani beraber de izledik. Galatasaray Fener e, arasında ama ligin sonunda da bir derbi vardı. Derbiye kalmadan şampiyon olup alkollü çıkıp üç sıfır yenmiştik. Bu sezonda daha önce de videolarda söyledim. Ee, inşallah o olur. Yani öyle bir şey olsun istiyorum. Derbiye kalmadan biz yine şampiyonumuzu ilan, şampiyonluğumuzu ilan edelim. Bizim oyuncularımız da içsin, takılsın, eğlensin, rahat bir maç olsun bizim için. İnşallah duam o şekilde. Şimdi Fenerbahçe'ye geleyim. Ee, biliyorsun son zamanlarda çok puan kaybettiniz. Yani son iki hafta göz önüne alıyorum. Olympiakos'a elendin. Üstüne Sivas'a puan bıraktın. Sonra geldin. E, Karagümrük iki tane kırmızı yemesine rağmen iki bir zor yendin. Beşiktaş ilk yarıdan kırmızıydı dakika yirmi gibi. Ona rağmen hani iki iki gene bulabilirdi. iki bir bir farkla zor yendi bence Fenerbahçe. O yüzden gene yenerse böyle bir farkla ya da iki farkla yener diye düşünüyorum. Tahminim bu maç alt biter. bir sıfır Fenerbahçe, belki Konya'da atarsa belki bir bir biter diyeyim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. <laughs> Burak beni Biden çok konuştum.
Çok konuştum değil mi? Çok konuştum, özür dilerim.
Vallahi yoruldum, ben yoruldum.
<laughs> Çok konuştum.
Arkadaşlar umarım yorulmaz. Ee, güzel bir video olur. E, maç içinde devam ediyoruz. <laughs> Ya bastır bastır. Hadi Tadiç.
Mükemmel pas.
Ya hayır hayır. Ya bomboş ya, daha ne istiyorsun ki? Ya yemin ediyorum bunları ararız ya. Atacaksın ya maç başında, Konya'da geleceksen iki üç yapıp rahatlayacaksın. Galatasaray'ın en büyük artısı öne geçiyor hızlıca.
Abi zaten önemli olan şey bu. Maçın başında eğer bunu atamazsan Konya'nın rakibin direnci de artıyor gitgide.
Ya yetmişte seksende zaten iyice yatacak, iyice zorlaşacak.
Maç daha da zorlaşıyor.
Biz de baskıyı baskı baskı hiçbir bok olmayacak. Hemen atmamız lazım ki yarıda.
Şimdi ben sana dakika girme, daha rahat ol, daha uzun, önümüzde uzun dakikalar var diyeceğim ama o Fenerbahçeli <laughs> psikolojisi biliyorum.
Gördüm sen de daha önce. Bakalım ya, devam ediyor.
Hadi yüklen, yüklen ha. Hadi oğlum ne varsa sende var yemin ediyorum ya. Helal lan sana. Yürü, yürü, vur.
Ananı avradını. Oha!
<laughs> Allah kafayı yiyeceğim ya. Ya.
Onur'un ağlamasını izlemeye geldik. Onur'un ağlamasını izlemeye geldik maçı.
Ya maç başından beri zaten zar zor geliyoruz. Bomboş kafala. Bir tane şöyle vur köşeye, herhangi bir köşeye vur gol ya.
Yalnız Ferdi'nin vurduğu da direkten mi döndü? O da çok etkili vurdu.
Yok kaleciden sekti ya.
Şans anı diyelim ya Trabzon için. Trabzon diyorum, Konya için pardon.
İlk yarıda bitecek bununla.
Dakika kırk beş oldu. İstersen ilk yarıda bitirelim. Ne düşünüyorsun? İlk yarı nasıl geçti senin için?
Ya gelmeye çalışıyoruz ama yani bizim son haftalarda oyunumuz o kadar düştü ki. Gerçekten yani şuradayken şuralara düştük. Aşırı düştük. Ya artık böyle bir şekilde galibiyet almaya bakıyoruz. Güzel oyun bir beklentimiz de yok zaten şu anda. Biraz sesini kısacağım. Yani bilmiyorum. İkinci yarı çok stresli geçecek bizim için. Çok tehlikeli geçecek. Konya'da eminim boş alanlar bulacaktır yetmiş seksenden sonra. Korkum o zamana kadar bir şekilde o golü bulmak. Bilmiyorum ya, yeter, ben çok korkuyorum şu anda.
Ya ben aslında ilk başta Konya bir bir falan olabilir belki. Konya gol atar diyordum ama oynanan futbol Konya'nın gol atabileceği düşüncesini benden ya götürdü yani, öyle diyeyim. Hiç etkili olamıyor. Gerçekten çok kötü oynuyorlar.
Ya atamaz da biz atar mıyız? Onu düşünüyorum ben de.
Neden? Ee, aynen küme düşme hattında olduğu da gayet belli oldu. Fener de güzel top oynuyor. Çok etkili ataklar oldu. Her şey olabilir. Futbol bu, top yuvarlak. Bakalım hayırlısı olsun diyelim.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Spikerlik yapalım biraz.
Ya hadi Tadiç de Tadiç de Tadiç boşla. Tadiç bir kere güzel orta aç artık ya.
Tadic.
Çekecek, evet.
Tadic.
Dzeko lütfen geldi.
Ananı avradım.
Ya hayır ya.
Devam. Ne oldu? Kaleci mi kurtardı? Ben göremedim pozisyonu.
Ya. <laughs> Ya hangisini atacaksın Dzeko, daha ne istiyorsun ya? Ya elli kere şu gelsin kırk beşini gol atarsın ya.
Çok net pozisyon. Gerçekten. Ya Dzeko kalitesine yakışmıyor bunlar ya. Dzeko eğer ben kaliteli futbolcuyum diyorsa bunlara düzgün vuracak abi.
Evet. Osayi sakatlandı abi. Yani her maç bir tane zayiatımız var. Her maç bir tane şehidimiz var. Yani nasıl başarıyoruz? Nasıl? Ya abi ben anlamıyorum. İdman mı yaptırmıyorsunuz? Adam akıllı mı ısıtmıyorsunuz? Ne abi sizin probleminiz ne ya? Ya sezonun başından beri her maç biri sakatlanıyor. Bazen tüm savunma oyuncuları bir aynı anda sakatlanıyor. Bilerek mi oğlum bizim sabrımızı mı sınıyorsunuz ya?
Ya Allah illallah ya. La vallahi bıktım ya.
Ama sizin sağlık heyetinde bir sıkıntı var Onur. Bu kadar da olmaz yani.
Allah Allah.
Yani ben senin kadar detaylı bilmiyorum ama sen de çok anlattın. Fred falan hiç sakatlanmayan adam bu sezon çok büyük sakatlıklar geçirdi. Beko altı ay gitti.
Ya biz zaten en büyük şampiyonluğun ya kaybetme kaybedeceğiz gibi duruyor. O yüzden söylüyorum.
Oyundan çıktı.
Ya en büyük sebeplerinden birisi bu ya.
yirmi yirmi bir sezonunda
Ya bu kadar olmaz artık, yeter, bıktık illallah ya.
İşaretleri arka arkaya. Parmaklar dönüyor. Değişiklik işaretleri geliyor sağlık ekibinden. İrfan Can, Cengiz Ünder hazırlanıyor.
Ben artık bir şey diyemiyorum.
Fenerbahçe'de Sedek geldi sahaya.
Ben artık gerçekten yani
İki değişiklikle başladı Sarı Lacivertler.
burada ya. Vallahi dilimin ucunda ya.
Oyuna girdi. Ardından
Düğümleniyor değil mi?
Bright Osayi
Ya bu kadar olmaz ya. Bu kadar yaşanmaz ya. Yani bu kadar olmaz dediğim her şey geliyor başımıza ya.
oyuna girecek.
Ya sezonun en en iyi oyuncusunu o da gitti ya. O sahi bir dakika önce gitti. Bu bir dakika önce gitti. Senin gibi sağlık ekibini ta senin gibi performans analistçinin, sizin gibi koşucunun da terapistinin de amına, hepinizin Allah belasını versin ya.
İrfan Can
Buraya bir sansür ekleyelim.
Sikerim ya. Sikerim amına korum ya.
Buraya bir sansür ekleyelim. Evet arkadaşlar, Onur şu an e, gitti, biraz sinir krizi geçiriyor gibi. Tabii normal maç devam ettikçe Fener atamıyor. E, sinir stres seviyesi artıyor. Sürekli sakatlıklar falan var. E, biraz Onur'u da ağırlıyorum. Sanırım Galatasaraylı dostlarım izleyecekler bu videoyu. Hemen beğeni atın şu videoyu. Hemen beğeni atın.
oyuncular. Guilherme ceza sahasına gönderdi. Sekti karambol.
Ya sinir uçlarımızla oynuyorlar artık ya. Vallahi sinir uçlarım oynuyor artık. Ben bir tane yerde yatan oyuncu görmek istemiyorum ya. Adana Demirspor, Trabzonspor, bunların puan kaybı hep onlarla yaşandı. Gittik Nordsjælland'den altı tane yedik, savunmada sağlam adam kalmadı amına koyayım. İsmail Yüksek'e falan savunma oynattık ya.
Az önce ceza sahası içindeki pozisyon.
Yıldık ya.
Alexander Djiku.
Maçtan bir koptum ben de ya. Sessizlerince ben de bir şey oldum.
Kadıoğlu.
Ya hadi ya bastır. Ha. Szymański.
Szymański.
Dzeko.
Edin Dzeko.
Dzeko. Ya Dzeko artık.
Yine kurtardı.
Olmayacak. Vallahi billahi olmayacak. Kur'an çarpsın olmayacak. Olmayacak.
Gol şansı tanımıyor Polonyalı
Yalnız yine çok net pozisyon ha. Ben de bir şey oldum. Psikolojik olarak sen olmayacak diyorsun yani. Sanki hiç gol olmayacak. Rahat izliyorum yani maçı.
Allah'ım ya Rabbim ne ile sınıyorsun ya Rabbim, yetmedi mi kurban oldum sen bilirsin de yetmedi mi ya.
Oğulcan. Fred.
Bas bas bas.
Fred.
Hadi Ferdi baba.
Ferdi. Ferdi'den Tadic'e.
La Tadiç hadi.
Dört oyuncu içeride, o sayı beş oldu Fenerbahçe'de. Tadic yaptı ortayı. Kafa dışarıya.
Onun avradını. Gene kaçtı. <laughs>
Dzeko.
Fenerbahçe'nin gole yaklaştı. Bir an daha
La aynısını on dakika önce kaçırdı la. Aynısı la.
dakikalar önce Fenerbahçe'nin
Ya ama çok geliyorsunuz Onur ya. Bir, bir tane atarsınız gibi de geliyor yani. bir sıfır bitebilir bu maç.
La yok oğlum bak, bu Fenerbahçe'nin D N A'sı bu, anladın mı? Yeşil beyaz Denizli, Denizli faciası. Al yeşil beyaz yine aynı şey. Konya yine küme oynuyor. Biz abi zaten yıllardır üstümüze gelen baskı mıdır? Ya kanka bu kadar da şans ya, biraz da şans olması lazım ya. Vallahi biraz da top sevecek ya. Yap, yap ortala şişir.
Bu gol olur.
Dzeko. Bomboş ya, hayır ya.
dışarıya Batshuayi.
Ya hayır ya. Ya hayır ya. Vallahi hayır, bu kadar olmaz ya.
Çalamadı Fenerbahçe.
Dzeko'su, Batshuayi'si, Cengiz'i, Tadic'i. Hepsi yemin etmiş gol atmamaya ya.
Zaman geçtikçe ben de heyecanlanmaya başladım. yirmi dört yükleniyor herhalde. Bakalım da.
Kanatlardan gelen ortalarda
Allah rızası için ne olur şu kaleyi tutturun, şu çerçeveyi ya. Hadi be, hadi şu korner gol olsun.
köşe vuruşunu kullandı. Şimdi
Ya bir kere sağlam vur ya. Hayatında bir kere sağlam vur. Ne olur ya. Ne için geldin?
Allah'ım ilk defa hata çıkıyoruz ya Rabbim. Hadi bak at atamayan atarlar hadi oğlum.
Alassane Dao.
Kes kes, faul yap, bir şey yap.
En son atladı.
Aha atladı. Vallahi geliyorlar.
Boateng yerden Livakovic Dao.
Gol! Gol vallahi gol. Ya Rabbi gideceğim. Gol oldu. Şampiyon oluyoruz. Şampiyon oluyoruz. Allah'ım dualarımı kabul ediyor. Şampiyon oluyoruz. yirmi dört.
Konyaspor beş sıfır önde.
Oo!
Konya'da tribünler ayakta.
Oo! Vallahi ben de ağlayacağım.
Fenerbahçe sıfır.
Ben de ağlayacağım.
Fenerbahçe yüklendi, yüklendi, yüklendi. Konyaspor etkili geldi. Hızlı çıktı. Gol geldi. Dakika doksan. Alassane Dao.
İsmail Kartal üzgün.
Kritik maçta
yirmi dört inşallah Allah'ım. Ya Rabbim lütfen. Lütfen çok az kaldı. Ucuna kadar getirdik.
bir tarafta golün sevinci, diğer tarafta yeniden golün şoku var. İşte hızlı gelişen hücum. Dao, Enzonzi, Boateng.
Offside.
Offside. Allah belasını vermesin ya.
Offside. Offside.
Boşa sevindik ya.
Sevinci.
Offside.
Kart.
Ne olur ya, ne olur, ne olur ya. Sonuna kadar mücadele, ne olur kazanın da olmuyorsa yine olmasın. Galatasaray kaybetmiyorsa yine kaybetmesin. Siz kaybetmeyin artık. Biz adamları bekliyoruz, siz kaybedip duruyorsunuz ya.
Görüntüsü.
Adamlar bu siz bugün dün kaybetseniz biz yine kaybedeceğiz oğlum. Değişen bir şey yok ki ya.
Top ağlara gitti.
Abi ya offside'a bak ya.
Fred. Serdar. Batshuayi.
Allah'ım.
Şut son anda. Slovic direkt dibinde.
Bitmiyor mu artık ya? Artı on oldu bu maç.
Sonda Serdar.
Çok kritik pozisyon. Jakub Svorik.
Ulan Serdar olmadı, şutları çıkarıyorsun, enteresan enteresan.
Böyle uzandı Svorik.
Şu kaleci de devleşti bugün ya.
Livakovic kenara. Köşe vuruşu kullanıldı.
ellinci korner.
Kafalardan sekti Boateng orada.
Hiçbirine bir tane biz vuramadık biliyor musun?
Öncesinden gönderdi içeriye, bir müdahale daha geldi.
Allah'ım dur, daha bitmedi.
Boateng dokunuyor. Top dışarıda.
Yes be, yes be. Vallahi billahi bu kadar basit, easy game ya. Çok easy bir game'di.
Fenerbahçe sıfır.
Ee, Karagümrük, ben hemen konuyu hemen giriyorum. Ben hemen giriyorum. Sevindik, yetti, yeter, bitti arkadaşlar. Artık konsantrasyon.
Bu arada sarı kart geldi.
Hedef yirmi dört. Ee, Karagümrük'te yüz on sekiz yıllık tarihimizin, yüz on dokuz yıllık tarihimizin en önemli maçına çıkacağız.
Yaşanların ardından ceza sahası.
Güldük, eğlendik. Ben yeterince eğlendim. Konsantrasyon diyorum. Topu sana bırakıyorum.
Maç sonunda golsüz beraberlik var. Başladığı gibi
Yine korktuğumuz başımıza geldi. Maç başında söyledik. Ya hiçbir şekilde şaşırtmıyor ya. Takıma kimler geldi, kimler etti. Yani tecrübe ise tecrübe, kalite ise kalite. Hiçbir şey değişmiyor ya Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de değişmeyen tek şey şu baskı kaldıramama. Ölüm kalım maçlarında her türlü ölme. Hiçbir şekilde bunu kıramıyoruz ya. Bu sene şöyle zorlu maç kazandığımız çok az ya. Vallahi bak çok deplasman kazandık. Çok şey yaptık ama hep Anadolu kulüpleri. Ligin ikinci yarısında herkes, tüm Anadolu takımları asıldıkça asılınca bizim foyamız ortaya çıktı. Sezon başında full yükseldi takım. Enerjisiyle enerjisiyle. En baştan kopartayım ayağı yaptı ama Galatasaray kimse hesap etmedi.
Golleri kazanmayan
Galatasaray sonradan bastırdı. Biz sonradan düştük. Yani nereden nereye geldik yine. Yapacak bir şey yok. Allah belasını versin, ben anlamadım. Ya, kızamıyorum. Niye biliyor musun? Takım seksen altı puan toplamış. Şimdi Galatasaray bu sezon böyle harika bir sezon geçirmese, şu performansa dersin ki lan dersin Fenerbahçe inanılmaz şampiyon oldu. Galatasaray mesela şöyle bir yirmi puan geride olduğunu düşün. Normal standart bir sezon geçirdiğini düşün. Şu Fenerbahçe'ye ne dersin şu durumdayken?
Ya doksan puan oldu değil mi şu anda? Yani tabii doksan puan toplayan takımı tabii ki tebrik edersin.
Yani olağanüstü bir sezon geçir. Mesela gözün kapalı sezon başına geçelim.
Güzel bir sezon.
Sezon başı hiçbir şey oynanmıyor. Diyorsun ki otuz altıncı hafta
günün en başarılı
atıyorum yirmi bir galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyet. Kabul eder misin etmez misin? Görmesen ligi.
Kabul edersin ya.
Direkt kabul edersin.
Kabul edersin yani, güzel bir başarı.
Yani ya kızamıyorum ki. Takım kötü değildi. İyiydi ama Galatasaray çok iyi amına koyayım. Başımıza belalar ya. Ali Koç, Ali Koç, Ali Koç, Ali Koç ne yapsın ki dayı? Ne istiyorsa getirdik. Parayı mı basmadık, şey mi yapmadı? Her şeyi denedi. Jesus'u mu denemedi? Herkesi denedi. Adama da kızamıyor.
Kime kızacağız? Bu sene de sakatlıklardır. Allah belasını versin öyle doktorun da, analizcisinin de, yaptıkları idmanın antrenmanında hiç mi sizin veriniz yok oğlum? Artık yirmi birinci yüzyıldayız ya. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Bir oyuncunun sakatlık analizi falan hepsi yazar ya. Ya son model şeylerle, teknolojiyle antrenman yapıyor bunlar. Veri giriyor yani. Ya bu kadar olmaz ya. Bu kadar sakat vermez, bu kadar zayiat vermez ya. Helal olsun, bir şekilde yine verdik. Ne kızabiliyorum ne bir şey diyebiliyorum. Yapacak bir şey yok. Bu bizim üstümüze bulaştı. Bu sene olmadı. Hiçbir zaman olmaz artık. Çünkü bu sene inandığımız kadar, bizim taraftar inandığı kadar kimseye, hiç kimse inanmadı. Yani tüm gücümüzü bu seneye verdik artık, anladın mı? Tüm ne varımız yoğumuzu bu seneye yatırdık. Bu saatten sonra da bu takım kolay kolay toparlanmaz. Galatasaray'ın şampiyonluğu da hayırlı olsun. Yani çok sinirliyim, çok öfkeliyim. Gece uyuyamayacağım ya. Allah belasını versin ki yine uyuyamayacağım. Ya üf, bir şey demiyorum, sen kapat ya.
Evet arkadaşlar, Onur <laughs> Kalamaz'ı izlemeye geldik diye bizim kanalda e, bir totem mi diyeyim ne diyeyim öyle bir şey var. Onu hemen yorumlarda bekliyorum. Herkesin hepsini tek tek okuyoruz. Sizce nasıl bir maç oldu? Galatasaray şampiyon oldu diyebilir miyiz? Bununla ilgili yorumlarınızı da merak ediyoruz. Videoya beğeni atmayı.
Olmadı diyen maldır arkadaşlar. Affedersiniz ama olmadı diyen varsa galatasaray net şampiyondur arkadaşlar. Bak galatasaray üç maçı kaybetsin, bize de kaybetsin. Biz gider son maçı yine veririz, yine size hediye ederiz maçı.
Olabilir. Ben haftaya Karagümrük'e üçte üç yapmak, yüz beş puan almak istiyorum. Bütün Galatasaraylılar da bence öyle istiyordur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.